Çocuklarda kalp hastalığı olur. Sebepleri doğumsal veya edinseldir. Doğumsal kalp hastalıkları genellikle anne karnında gebeliğin ilk 8 haftasında gelişen yapısal veya işlevsel kalp hastalıklarıdır. Edinsel kalp hastalıklarının başında özellikle romatizmal kalp ve kalp kapağı hastalıkları gelmektedir. Genellikle 5 ile 15 yaş grubu çocuklarda görülür. Alfa grubu beta hemolitik streptokokların yol açtığı bir boğaz enfeksiyonu veyahut da kızıl hastalığı sonrasında görülür. İkinci edinsel hastalık Kawasaki hastalığıdır. Sebebi bilinmeyen bir sebeple orta büyüklükteki atar damarlarda bir takım bozukluklara ve buna bağlı olarak da klinik belirtilere sebebiyet verebilir. Ve daha sonra görülen gruptaki edinsel hastalıklar bakteri veya da virüslerin sebep olduğu kalp veya da kalp kapaklarının enfeksiyonlarıdır veya da fonksiyonel veya ritim işlevinin bozukluklarıdır. Genetik sebepler doğumsal kalp hastalıklarının yaklaşık %9'unu oluşturur. Genellikle kalıtsal olarak sayılabilecek nedenler arasında anne ve babada doğumsal kalp hastalığının olması, özellikle çocuktaki doğumsal kalp hastalığı riskini %10 oranında artırır. Diğer kardeşlerde doğumsal kalp hastalığının olması ise gelecek olan çocukta doğumsal kalp olasılığını 3-4 misli artırabilir. Bu kalıtsal faktörler dışında doğumsal kalp hastalıkları bazen bir genetik sendromun da bir parçası olabilir. Bu genetik sendromlar içinde en çok bilineni 21. Kromozom trizomisi olan Down sendromudur. Daha sonra da Turner sendromu, Noonan sendromu, Williams sendromu ve Edwards sendromunu da en sık görülen genetik sendromlar arasında sayabiliriz.
Doğumsal kalp hastalıklarını morarma yaratan ve yaratmayan kalp hastalıkları olarak ikiye ayırmak mümkün. Morarma yaratan doğumsal kalp hastalıklarında kirli kan temiz kana, kalbin sağ tarafında bulunan kirli kan, kalbin sol tarafında bulunan temiz kana karışmaktadır. Bu hastalıklar içinde en çok bilineni Fallot tetralojisidir ve daha sonra ikinci sırada da büyük damarların transpozisyonudur. Morarma yaratmayan doğumsal kalp hastalıklarında ise temiz kan kirli kana karışmaktadır. Yani sol kalp boşluklarından sağ kalp boşluklarına doğru bir kan akışı olmaktadır. Bu hastalıklar içinde de en çok bilinenleri atrial septal defekt, ventriküler septal defekt, patent ductus arteriosus dediğimiz hastalıklardır. Doğumsal kalp hastalıklarının bir kısmında belirti yoktur veyahut da belirtiler çok hafiftir. Ağır doğumsal kalp hastalıklarında ise en sık görülen belirtiler nefes darlığı, çabuk yorulma, sık soluk alıp verme, beslenme güçlüğü, morarma ve daha büyük çocuklarda ise bayılma, göğüs ağrısı veyahut da çarpıntı şikayetleri olabilir.